Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali. Ve bugün sizlerle Angry Birds'e devam ediyoruz. Aslına bakarsanız videoyu çekmiştim de ben böyle bir videoda da orada sesim kısık gelmiş. Bayağı bir kısık hem de. Hiç gelmemiş neredeyse. Ben de tekrar çekeyim dedim. Ama videoyu da sildim tabi. <laughs> Her neyse, şimdi devam edelim. Zaten uzun zamandır da çekmiyordum. Tekrar çekeyim dedim de. Oo. Vay anasını. Niye bir şey olmuyor şimdi? Ha, doğru. Şunu atayım bari hadi. Lan, ne oldu buna? <laughs> Allah'ım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Sesimi duyuyorsunuzdur herhalde. Umarım duyuyorsunuzdur. Hey. Gelecekteki yani birkaç dakika sonraki ben videoyu kontrol et bayağı bir ses geliyor mu diye. <laughs> Bakınız şu işe bak. Teh teh teh. Tekrar aklıma geldi bak. Nihat Doğan. Teh. Angry Nihat diye bir oyun yapmış. Varsam ya da o para dedi, bilmiyorum, Nihat Doğan'ın yüzünü koymuşlardı. Teh. Vay anasını, vay anasını. Sayın seyirciler. Appa. Uuu. Hızlı başlayınca sonuç hüsrandır arkadaşlar. Bunu öğrendik. Grounding. Yeah. Grounding. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ay. İşte arkadaşlar. Siyaset, politika falan. <laughs> Ya da gazetecilik bilmiyorum. Gene fail olduk ya. Baştan başla. Hoppa. Olabilir. <laughs> Başarısızlıklar oluyor. Değil mi? <laughs> Köylü aksanına döndük. İnsan köye gidesi geliyor. Şehirler çok büyük. İstanbul trafiği falan. Ankara trafiğiymiş de İstanbul trafiğiymiş. Büyük şehirlerde hep trafik oluyor zaten. Lanet olsun. İzmir'de trafik var mı merak ettim bak şimdi ya. Teh. Normal büyük şehirde trafik oluyordur da küçük şehirlerde çok az trafik oluyor diyebiliyorum yani. Her neyse. Biz şu an devam edelim.
Lan bu da çok baştan sağma bir atış oldu. What the fuck? Diyorum what the fuck? <laughs> Allah'ım. Gene fail olduk desenize. Vay anasını. Şu fail'e bak. <laughs> Ne fail lan. Pardon. Umarım ses duymamışsınızdır. Evet, duymamışsınızdır herhalde. Evet, duymamışsınız. <laughs> Uuu, enkaz gibi oldu lan. Lan dur dur dur, ne yapıyorsun? Woo, yes. Aha da. O büyük domuzu yendik. Evet, yendik. Woo, yes. Aa, diğer bölüm geçmişim lan. Aha da. Ahanzi. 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 Vay be. Şu kuşlara bakın. Aa bak, tekrar fark ettim. Unutmuştum. Ben zaten tadım çoğu şeyi hemen unutabiliyorum. Öyle bir şeyim var. Da çok, çok arada bir oluyor. Ne yapacağım? Neyse. Şu kuşa bakın ya. Şu şeye bakın, şu şeye. Domuz musun oğlum sen? Domuz kuşu gibi bir şey midir? Nedir? Anlamadım. Domuza benziyor. Buruna bakın. Domuzmuş gibi. Da sanki domuz da. Domuzun rengi pembe değil mi? Bu bildiğin yeşil. Arkadaş. White yet. Oh. Omanzinge. Omanzinge yalnız. Wait. Gene olmadı. Evet arkadaşlar. Angry Bird geri düştü gibi. Ay. Aa, daha oynamam lan. Ama bir daha deneyeyim hadi. Öf. Lanet olsun. Lay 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 lay. Bence bayağı yukarı atı vereceğim ki düşsün. Uhonzi. Ve aynen the Ahanzi diyerek woohoo diyorum ve açış yapamadık. <laughs> Ama bütün camlar gitti. Wait. Yes. Ah shit. Not the bones. Ne diyorum lan ben? İngilizce bile bilmiyorum. Not the bones demek ki. Ah.
Evet bakınız kuşlar dayanamadı. Domuz evet. Domuzcuklar bir dahakine eceliniz oluruz bak. Oluruz diyorum, olurum. Da Golden Axe ne be, belki bir bölüm vardır seç. Bu ne be? <laughs> Bak, geç. Buna bakayım. Ah. Lan bunlar bölüm değil ki. Öf hadi ama. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Birazdan renderlarım herhalde videoyu. Bilmiyorum. Bunu yarın yükleyeceğim. Yani bugün 16'sı hesap edin, 17'si. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bol bol su içip abur cubur yiyin. Haydi görüşmek üzere.